Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, bu videoda Nagara gramerini yapacağım. Nagara anlatmaya çalışacağım. Güzel bir gramer ve kolay. Fiillerle birlikte kullanılıyor. Şimdi örneğimize bir bakalım. Şavao abinagara. Şavao abinagara. Utao utaimasu. Duş alarak e, şarkı söylüyorum diyor. İki fiili aynı anda yapıyor. Şimdi Nagara gramerine bir bakalım. Nagara aynı anda iki fiili yapmak. E, yaptığınızı ifade ederken kullanıyorsunuz. Mesela yemek yerken televizyon izlemek, yemek yiyerek televizyon izlemek. Bizde çeviri değişebiliyor. Yemek yerken de diyebiliyoruz, yemek yiyerek de diyebiliyoruz. Ee, işte ne bileyim koşarken konuşmak, telefonla konuşmak, araba sürerken, araba sürerek telefonla konuşmak e, gibi. Aynı anda iki fiil yaptığınızı ifade ediyor. Fiilin masu çekimi yapıyorsunuz ilk önce fiili. Masuyu çıkarıyorsunuz, sonra yerine nagara getiriyorsunuz. Birkaç tane örnek yapalım. Kaku mesela yazarken, yazarak ne yapacağız? Kakimas. Ne yaptık? Kimas yaptık. Masuyu çıkardık. Nagara yani kaki nagara. Kaki nagara oldu. Taberu e, tabemas değil mi? Tabemas. Masuyu çıkardık. Tabemas çıkardık. Nagara getirdik. Tabe nagara oldu. Utao. Utai masu. Ne yaptık? Masuyu çıkardık. Utai nagara. Şarkı söyleyerek. Şarkı söylerken. Nomu içmek. İçerken mesela içerken konuşma. Yemek içerek, ay, içecek içerek konuşma diyeceğiz mesela. Nomu nomimas. Masuyu çıkardık. Nomi nagara. Hanasu hana shi masu. Masuyu çıkardık. Hanashi nagara oldu. Konuşurken, konuşarak. Neru uyumak. Ne masu. Masuyu çıkardık. Ne nagara. Kolay yapılışı. Şimdi örneklere bakalım. Watashi wa ben. Ongaku o kikinagara. Müzik dinleyerek, müzik dinlerken benkyou shimasu ders yapıyorum mesela. E, ne yapıyor? İki fiil aynı anda yapıyor. Kikinagara. Bir de arkadaşlar bu gramerin e, yaparken yani şurada iki cümle var aslında. Bir, iki değil mi? İki cümle de bir e, konuya aittir. Bir özneye aittir. Yani iki özne yok olmaz. Mesela haha wa e, Ryori shinagara watashi wa terebi o mimasu. Annem yemek yaparken ben televizyon izliyorum. Bu Japonca'da bu şekilde olmaz. Yani bir tane özne lazım bize. Yani bu iki fiili kim yapıyor? Yani kim müzik dinlerken ders yapıyor? Ben. Watashi. Yani bir, bir tane olacak özne. Ona dikkat edersiniz. İki özneli cümle olmaz. Şavao abinagara önceki cümle. Şavao abiru e, duş almak. Şavao abiru abimas. Mas çıkardık. Abinagara. Utao utaimas şarkı söylüyorum diyor. İki fiili aynı anda yapıyor. Keki o tabenagara. Kek yerken, kek yiyerek Netflix o mimas. Netflix izliyorum diyor. Game shinagara. Oyun oynarken, oyun oynayarak Discord'de tomodachi to hanashimasu. Arkadaşımla konuşuyorum. Tomodachi to hanashimasu diyor. Arkadaşımla konuşuyorum. Ne yaparak, ne yaparken arkadaşıyla konuşsun? Ryori o shinagara. Yemek yaparken arkadaşıyla konuşuyor. Sampo shinagara. Yürüyüş yaparken. Sampo suru. Surunun masu çekimi shimasu. Masu çıkardık. Shinagara. Sampo yürüyüş yaparken arkadaşımla konuşuyorum. Koen. Koen. Koen'de aruki nagara. Aruku, arukimas. Masu çıkardık. Aruki nagara. Parkta yürürken, yürüyerek arkadaşımla konuşuyorum. İki fiil aynı anda yapıyor. Ve bu bu şekilde kolay bir gramer. Anlamanız bir şey olursa sorabilirsiniz. Biliyorsam cevaplarım. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.